Ekranda her akşam, beyanda
hiçbir zaman. Spikerlerin görünmeyen gelirleri. Haber bültenini sunuyor. Prime time programlarında boy gösteriyor. Bir yandan markalara ses veriyor. Ama iş vergiye gelince birçok haber spikeri sadece maaş bordrosunu gösteriyor. Oysa kazanç sadece maaşla sınırlı değil. Medya sektöründe çalışan birçok ekran yüzü dış seslendirme işlerinden, özel organizasyon sunumlarından, kurum içi eğitimlerden ya da sosyal medya işbirliklerinden ciddi gelir elde ediyor. Ancak bu gelirlerin çoğu zaman serbest meslek kazancı olarak beyan edilmediği tespit edildi. Çünkü sistem şöyle işliyor. Resmi kurum maaşı SGK'lı ama dış işler kayıtsız. Bir gecede 100 bin TL kazanan spiker o gecenin vergisini hiçbir zaman ödemiyor. Maliye artık ekran arkasını da izliyor. Seslendirme stüdyoları, etkinlik ajansları ve marka temsilcileri üzerinden çapraz kontroller yapılıyor. Sahneye çıkmasa bile sesiyle, görüntüsüyle gelir elde eden herkes radar altına alınıyor. Ve unutulmamalı, beyan etmeyen her gelir gizlenen bir kazançtır. İster ekranda ol, ister sahnede. Kazandığın her kuruş kamunun hakkıdır.